Eşek damage vuram. Ne yapıyorsun lan deli?
Yok olmaz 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 olmaz.
Çık çık çık.
Aa!
Salih kaç kaç amına koyayım kaç.
Abi sorma.
Ölmem ben, ölmem ölmem. Her şeye bastım, totem bile attım buraya amına koyayım.
<laughs>
Graves. Graves burada çalacak.
Çalamaz.
Ananı sikeyim.
Çaldı. Ben şimdi sizden bir şey istesem çok mu yüklenmiş olurum size?
Neymiş o?
Ne?
Sen de birlikte maviye döneyim değil mi?
İkiniz yok yok yok. Top lane şurada. Bot lane şurada. Bekliyorsunuz. Benim nerede başladığımı göstermiyorsunuz. Dişsiz.
Hayda, bunlar ne challenger taktikleri bunlar.
Hı. Hı. En azından ben, yani ben olsam ben de yukarıdan başlarım. Graves denk gelmezdim. Graves buraya gelecek çünkü. Altı tek.
Yalnız şuraya bir neyse. Oradan gelirlerse göremeyiz.
Yüksek ihtimalle gelmezler ya. Graves burayı bekliyordur.
Gelmez gelmez.
Bakayım.
Peki Malzahara
Yani bot, bot lane geç gitse kafi.
sen biraz daha erken gidersin.
Salih öldü bizi. Salih bizi paketliyorlar biliyorsun değil mi?
Ben geç giderim.
Ona göre oyna bak.
Ne diyorsun ya?
Paket paketi zor eder.
Gideyim mi Yiğit?
Git git.
Sen farm kaçırma kanka.
Yok yok.
Tamam.
Biliyorum.
Ben biraz daha geç geleceğim lane'e. Güzel deneme.
Hmm, topa girmişler.
Tutamıyorum.
Nazar mala.
Hadi be. Helal. Çok iyisin. Kaçtınız oradan.
Böyle de pushladık burayı.
<laughs>
Bu canı biraz az ama denenmez herhalde değil mi?
Çok güzel flash aldık be.
Kanka ben şeydeyim ya. Ben bu taraftayken beni tapa çağırma.
Okey.
Siker yoksa.
<laughs>
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Eşek damage vuram. Ne yapıyorsun lan deli?
Yok olmaz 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 olmaz.
Çık çık çık.
Aa!
Salih kaç kaç amına koyayım kaç.
Abi sorma.
Ölmem ben, ölmem ölmem. Her şeye bastım, totem bile attım buraya amına koyayım.
<laughs>
Ya ben nasıl leş oynadım ya.
Git amına koyayım.
Geçemedim kanka, duvara flash attım.
<laughs>
<laughs> Geçebilirdim. İyiydi.
Ay.
Gel.
Bekle Eren.
Malam.
Çok iyisiniz be. Asist alamadım amına koyayım.
Paketle.
Ananı avradını. Oo sakin Grace var sakin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben öldüm.
Sen bana güvensene kanka ya.
Evet.
Ay orospu çocuğu.
Girer miyiz?
Gireriz.
Yone yone yone. İşte kaçtı artık adam.
Girdim.
Bunu görmedim ki ya. Ben görmedim onu ya.
Helal, bir de kaçarsan oradan çok tatlı olur. Evet, çok iyi. Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım.
Ağzına sıçayım ya.
O nasıl bir demeç lan?
Kanka o buradaydı amına koyayım.
Benim
Ne yaptı? Flash falan mı attı gelmek için ya?
Mi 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 mi, mi tutsana. Ben
Bak.
Burada ward var mı?
Kötü bastım oğlum öldüm lan.
Aa, Graves geldi.
Kaçtık kaçtık kaçtık. Bakalım çocuğu.
Bota doğru yürüsem bir şey çıkar mı?
Yürü de bir tek bir tek yardım az bundan yürü. Yani savaşamayız ama yardım et sadece.
Buraya gelirim bu arada.
Graves varken savaşamayız.
Kanka o lavuk kaçıyor ya.
Oynamaz.
Mazhar da geliyor olabilir ha.
Kanka buraya.
Mazhar mazar.
Eyvah amına koyayım kanka, Mazhar gelebiliyor infosu.
Öldü öldü.
Oğlum savaşamayız. Yardıma gel dedim. Adamın niye yüzüne koşuyorsun ki?
Çok çok şeye gittin. Çok derine gittin ki.
Evet.
Ben seni fenerle çekip oradan dalarız zannettim Mazhar olmasaydı ya.
Okey, okey.
İki kuleye vurdururuz bunu.
Buraya bir tık yok yardıma gerek yok galiba.
Şunun şeyini bozsanıza ya.
Devam edin. Sadece bana doğru gelsen.
Abi. Abi bana niye vurdu amına koyayım? Kule. Durup dururken.
Minyonlar yok minyonlar şey yaptı ya. Fatih minyonlar bitmeden girdi. Minyonlar bitti sonra girdi.
Aa,
Atıyor ama şey.
burada görüşleri var mı?
Ay Eren Eren.
Kanka geldi adam girdi. Alo alo.
Niye hemen saçtınız ki?
Kanka öldürebilirdik onların hepsini ya. Zaten siktim adamları.
Kanka geldim geldim ben buradayım. Ben ben sana gitmedim ki.
Tamam aldık burayı. Güzel.
Ben gitmedim. Ben buradaydım. Vuruyordum.
Graves kovalayacağım.
Hala burada burada ejderha ejderha ejderha. Ama Graves alır ejderi.
Graves,
Graves'i kesmemiz lazım.
Graves o yüzden kovalayacağım.
Kanka Graves'i.
Ultim var Yiğit bu arada, üstüne yürüyebilirsin.
Oyna oyna oyna.
Çıkmış.
Devam.
Geliyorum geliyorum. Geldim geldim oraya.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Orası win, çıkma.
Çok iyisin be.
Bu kadar işte ya.
Helal lan abi.
Harikasın.
Siktim attım.
Harikasınız be.
Gel buna.
<laughs>
Canım, canım yok benim hiç.
Yani
Yapış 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 yapış.
Katliam attık bu arada. Şuna.
Ben nasıl biliyorum satılacağımı ama win orası çıkma diye bağırıyorum amına.
<laughs>
<laughs> Şuna.
Bobum. Red nereye gidiyor amına koyayım?
Eyvah. Eyvah.
Baba gel geliyorum.
Bu ne amına koyayım, öldürecek beni.
Tamam saldım yine.
Ben de saldım.
Ay.
Amına koyayım.
<laughs> Hiç şakası yok.
Orospu çocuğunu ayarım ben ya. Al şu kuleyi de gidelim. Ultime değsin ama.
Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Bota gel bota gel.
Kaçtım ben. Kaçmamız lazım.
Savaşmazsanız daha iyi olur bu arada.
Gitmemiz lazım.
Kaçma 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 oynarız.
Yani üç bin gold var.
Canım az kanka çok.
Abi minyonları öyle alma.
Çekerse oynarız. Çık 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 çık.
Mid. Mid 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 mid.
Abi ben varken minyonları öyle alma abi.
Girecekler kanka buraya bu arada.
Ay ananı içine mi doğuyor be? Bu nasıl hız?
Arkadan Nara geliyor.
Oğlum adamlar bana her şeylerini atıyorlar amına koyayım. Fightla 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 fightla.
Ha, ananı sikerim senin nar. Ha, amına
<laughs>
Oğlum ben aklıyla oynadım aklıyla.
koydum.
Uf.
Az siktir.
Ananın orospu orospu.
<laughs>
Kaç kaç şey yok.
Tek atar tek atar.
Siz buranı ya.
Evet evet evet. U T P.
Bak Nara hala botta.
Graves. Graves burada çalacak.
Çalamaz.
Ananı sikeyim.
Çaldı.
O, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam fight alırız.
Ha, gö gö gör, gözükmedim ya. Şey atamadım.
Ben taunt attım ama yine de attı ne ya. Ben bota gidiyorum.
Ben de attım ama.
Siz mid'e gidin.
W'sunu unuttum orospu çocuğunun.
Ah ulti basamadım. Bassam öldü.
Jungle diff yedik ya.
Siktir lan.
<laughs>
Alın abi yine be. Aynen.
İyi hasar. Ben yapma.
Geliyorum oraya geliyorum.
Yapma şu anda.
Kovalatsanıza. Kendinizi kovalatsanıza.
Öldürmem hemen. Kanka hemen bekliyorum bak buraya doğru.
Girdik ona bu arada, girdik. Girdik buraya, girdik.
Girmağın. Çık.
Yok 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 eksiz yapmayın.
Bota bota bota. Seninle birleşelim gelin.
Aynen. Ne?
Şen,
Ben direkt ultiyle gelirim ya.
Hayır hayır.
Sıkıntı yok. Bak burada adam.
Oğlum ananı avradım.
şenle mi birleşelim? Akın ne diyorlar?
Olur abi. Bana uyar.
Kanka benim canım az ha.
Benim de az.
Yok mu lifesteal?
Yok oğlum helal ben dönüyorum bu arada.
Bende var mı?
Yo.
Galiba.
Mazhar çok çok.
Ya dur bekleriz ya. Devam oynayalım mı?
Abi yarrak gibi bittim.
<laughs> Hadi hadi go.
Botu dönüyoruz geri amına koyayım.
Go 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 dönme dönme.
Baitlerseniz
Buradan buradan. Azıcık salsanıza bana.
Gel abi.
Can çalayım.
Aman dikkat.
Ananı sikeyim, bu ne?
Aman dikkat. Yapma.
Bu ne baba, nasıl beklemek bu amına?
Dönüyoruz dönüyoruz, şaka yaptım.
Geliyorum baba.
Bak bekledik.
G G.
Abi budur ya.
Ha işte bu kadar.
Ne kodum peşmergeleri sizi ya.
Akın sen dön.
<laughs>
Nar geliyor. Nar orada. Akın dönsün. Devam edelim.
Ona ben kuleyi verir miyim amına koyayım?
Ee, oyun bitti ki. Oyun bitti. Gelmezse.
Tabii tabii bitti bitti.
Geldi geldi.
Geldi mi?
Gelsin ya sikim onu.
Baronları var ya. Hızlattı.
Gel buraya orospu çocuğu.
Aha.